Merhaba Evrim abi, hoş geldin.
Hoş bulduk Mürüvvetciğim.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi ben de. Ben direkt sorularıma geçmek istiyorum.
E hadi bakalım.
Kürşat Cebeci'nin meclis üyeliği neden düşürüldü?
Bu seçime özel bir madde varmış. Yani bir Aralık'a kadar e, istifa etmesi gerekiyormuş partisinden. Başka bir partiden aday olmasına rağmen bir Aralık'a kadar, yani otuz Kasım itibariyle istifa etmediği için İlçe Seçim Kurulu ve Yüksek Seçim Kurulu adaylığını düşürdü. Cumhuriyet Halk Partisi'nden meclis üyesi adayı olamayacak. Ama buna rağmen pazar günü Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim bürosu açılışı var Sığacık'ta. Orada e, İYİ Parti'den istifa edip Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçenler geniş bir katılımla Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçecekler ve katılacaklar. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne desteğini sürdürüyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne aday olamasa dahi Cumhuriyet Halk Partisi'nin çalışmaya devam edecek. Görünen o.
E, güncel bir anket yapıldı e, ve aranıyoruz sürekli telefonlarla.
Hı hı. Evet.
Daha bitmedi mi bilmiyorum. Anket süresi hakkında bir bilgim yok ama senin e, bilgin olduğuna eminim ben.
Hı hı. Var. Evet.
Sonuçları bizimle paylaşabilir misin?
Ee, şöyle, şimdi bugün Cuma çekim yapıyoruz. Pazar günü yayınlanacak bizim çekimimiz. Pazar günü anket bitecek.
Hı.
Pazar günü anket biteceği için sonuçları bu program açıklamayalım. Çünkü anket bitmemiş durumda. Pazar günü tüm veriler geldikten sonra ya canlı yayında yapacağımız, Aybüke Göcekli ile yapacağımız canlı yayında ya da bir dahaki onuncu köyde sonuçları izleyicilerle paylaşırız. Bir ipucu versem mi diye düşündüm.
Evet, evet onu isteyecektim zaten senden.
Ee, kararsız diyebileceğimiz seçmenler var. Ya söylersem de şey sonuçları söylemiş gibi olacağım.
Açık.
Çok büyük, çok büyük bir sürpriz yok, öyle söyleyeyim.
Hı.
Yani çok büyük bir sürpriz yok. Yani kime göre sürpriz yok derlerse hani Seferihisar'ın genel siyasetine göre bir sürpriz yok. Öyle diyeyim sadece.
Bu kadarlık.
Hı hı.
Geri kalanı izlemek.
Aynen, şimdi bitsin ki, çünkü ne olur son veriler değişir.
Evet.
Yukarı gelir aşağı gelir oylar, hani şey olur, yanlış bilgi vermiş oluruz ama zaten açıklayacağız bu anketi.
Tabii.
Ee, onu da dediğim gibi ya canlı yayında ya da bir dahaki onuncu köyde açıklarız.
Merakla bekliyor olacağız. Ee, ben bir şey fark ettim. İzmir ve Seferihisar AK Parti seçim pankartlarında ve seçim arabalarında AK Parti logosu kullanılmıyor.
Hı hı. Evet.
Bu bir strateji mi? Bunu neye bağlayabiliriz?
Yani muhtemelen strateji. Yani Hamza Dağ'ın afişlerinde de, arabalarında da, Ahmet Aydın'ın afişlerinde de, arabalarında da AK Parti logosu yok. Olduğu yerlerde de acayip derece o kadar küçük konmuş ki yani görmesi dahi zor. Yani garip bir durum. Şimdi İzmir seçmeni parti üzerinden bir e, bizi şeye uğratmasın, sekteye uğratmasın diye düşünülmüş ama eninde sonunda sandığa gittiğinde senin adını oraya gördüğünde kocaman bir AK Parti logosu orada duruyor olacak ya da Cumhur İttifakı yazıyor olacak orada. Yani garip bence, yani şey gibi bu. Neden o zaman AK Parti'den adaysınız?
AK Parti'den adaysın. <laughs> Evet.
Yani e, hükümet partisi AK Parti bütün Türkiye'de, bütün yani ülkeyi yönetiyor. Bundan niye rahatsızlık duyuyorsunuz?
Acaba diğer ilçelerde de öyle mi?
Ya ilde de öyle, ilçeleri bilmiyorum ama ilde öyle. İzmir'de, Hamza'da, şeyde de öyle pardon.
İlde öyle.
Ve gördüğüm araçlar İzmir'de, afişler ve araçlar da aynı şekilde. Yani dediğin gibi bu bir strateji ama garip bir strateji bence.
Evet.
Yani bir partiden adaysın ve o partinin e, o bölgeden tepki çektiğini düşünüyorsun muhtemelen. E, isimlere yönelsin istiyorsun adayların ilçelerde ve ilde. Ama sonuçta o partinin aday ismi, bu gerçek biliniyor. Logoları küçültmekle bu olmaz. Bir dönem e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de altı oku küçülttüğüyle ilgili eleştiriler vardı. Sonradan onlar o tasarımları değiştirdiler. Yani altı ok küçüktü. Aynı şey onlarda da mı var diye. Ama sonra işte dediğim gibi sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi hayır bu tasarımcı böyle yapmıştı deyip onu büyüttü tekrar. Yani bütün Türkiye genelinde Cumhuriyet Halk Partisi.
Ya bir tasarımcı olarak komik geldi. Çünkü onay verilmediği sürece hiçbir tasarımı kendin yürürlüğe sokamıyorsun ya.
Ya yok şöyle beğendiler, beğenmişler ilk başta ama vatandaştan gelen tepkiyi dikkate aldılar. Sonra tekrar şey büyüdü. Cumhuriyet Halk Partisi'nin logosu büyüdü.
Anladım. Yani C H P logosunu saklamaktan ziyade logoda bir revizeye gittiler.
Hı.
E, amaçları küçültmek değildi.
Hı hı.
Tasarımsal olarak küçüldü. Ama AK Parti hiç kullanmıyor zaten. Aradaki fark o.
Evet, hiç kullanmıyor. Yani kullandıklarında da çok, gerçekten çok küçük kullanıyor. Yani böyle bayağı yakınına gidip bakman lazım.
Evet.
Ben doğru bir strateji olduğunu düşünmüyorum. Yani tam İzmir özelinde muhtemelen bu yapılıyor. Bütün Türkiye, bütün Türkiye'de değil.
Evet, onu da merak ediyordum.
Şimdi onu da bilmiyorum. Şimdi Antalya'da, Ankara'da nasıl? Onlara da bakmak lazım açıkçası. Strateji herhalde bu ama değişik bir strateji.
İYİ Parti'de bir sürü isim konuşuldu aday konusunda, Seferihisar özelinde.
Evet.
Ee, biz de burada konuştuk. Ama hiç konuşmadığımız bir isim aday oldu.
Hı.
Ee, sen tanıyor musun?
Yok, tanımıyorum.
Peki bir yorumda bulunabilir misin?
Yani e, tanımadığım için kişiliğiyle, karakteriyle ilgili bir yorumda bulunamam ama sürecin nasıl işlediğini biliyorum. E, önce Hüseyin diye bir beyefendiye teklif götürülüyor. O kabul etmeyince tekrar bu sefer mevcut adaya e, teklif götürülüyor. Bir beş kişilik bir meclis listesi yapıyorlar. O e, belediye başkanı adayının annesini ilçe başkanı yapıyorlar alelacele. E, bu aslında bir İzmir milletvekilinin koskoca İYİ Parti'yi nasıl oyuncağa çevirdiğinin net göstergesi. Yani e, ben yaparım, ben bilirim, ben genel başkan yardımcısıyım, benim şöyle ağırlığım var, böyle ağırlığım var deyip ondan sonra da kalkıp böyle son gün zorla birilerine aday yapmak, ki adaya haksızlık yapmıyorum, bu süreci anlatıyorum sadece. Zorla birini aday yapmak, kamuoyunda çok iyi tanınmayan birini aday yapmak, E, annesini ilçe başkanı yapmak. E, yani yüzde on iki oy almış bir partiden bahsediyoruz. E, şunu söyleyeyim, şu an anketlerde hiç görünmüyor. Sanki İYİ Parti yokmuş gibi yani açıkçası. Ha tamam, İYİ Parti ciddi bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek veriyor. İYİ Parti'nin diğer partilere de mutlaka oyları gidiyor. Seçmeninden bahsediyorum. Ama e, normal şartlarda düzgün bir adayla çıkıp yarışa ortak olabilecek ya da belli meclis üyesi çıkarabilecek bir parti, dediğim gibi bir İzmir milletvekilinin elinde oyuncak haline geldiği için de bu oldu sonuç. E, buna da yapacak hiçbir şey yok. O kişinin de hiçbir suçu yok. Çünkü e, hadi demişler ona, o da yürüyor bir şekilde. E, kendisiyle tanışma fırsatımız da olmadı açıkçası. Galiba biz bir e, kahvaltı organizasyonunda buluşmuşuz, orada tanışmışız ama ben hatırlayamadım açıkçası. E, tanışırsak, konuşursak fikrimi de söylerim bir dahaki programlarda. Ama onun özelinde, şu anki aday ve meclis üyelerin özelinde söylemiyorum bunu. Tekrar üçüncü kez söylüyorum ama e, bir milletvekili kendini her şey zannederek İYİ Parti'nin seçmenine de ona oy vermiş beş bin kişiyi de tarumar etti. E, oyuncağa çevirmiş elinde partiyi. Bunun İzmir'in başka ilçelerinde de örnekleri var. Her yere vaatlerde bulunmuş ama kendi tabanını yok sayarak. İşte onun sonucunda da İYİ Parti işte Seferihisar'da ne kadar oy alacak, Selçuk'ta ne kadar oy alacak, diğer problemli ilçelerde ne kadar oy alacak göreceğiz.
Buradan da Memleket Partisi'ne geçiyorum.
Hı hı.
Memleket Partisi adayı Hamit Nişancı nerelerde?
Nerelerde? Bugün bir video paylaştı.
Evet.
Ee, tekrar döndüğüne dair bir video. Sanıyorum bu herhalde bu süreçte, bu aday adaylığı açıklanmasından bugüne kadar olan süreçte hemen hemen sekiz dokuz gün geçti değil mi? Yani yirmisiydi son gün.
Evet.
Ee, sekiz Şubat yirmi dokuz çekiyor. dokuz onuncu gün olmuş aynen. on gündür demek ki stratejini, stratejisini belirliyor. Seçim ofislerinin nereye açılacağını falan tahmin ediyorum şey yapıyor, belirliyor. Evet, bir sessizlik hakim de orada hakikaten. Her ne kadar şeyde bu meclis üyeliği listelerinde ben listesini beğenmediğimi söyledim ve bununla ilgili de alınganlık olmuş. Sokakta az önce bile meclis üyesi adayının eşi benim haksızlık yaptığımla ilgili beni şey yaptı, itham etti diyeyim. Ya kötü manada da söylemedi de işte şu, şu şöyle yapılmalı, bu böyle yapılmalı diye akıl verdi. Ben de çok yo isyan etmedi, akıl vermeye çalıştı.
İsyan etti.
Çok şükür kendi aklımız var. Biz onlardan çok daha fazla görebiliyoruz hani neyin ne olduğunu. Ama o hani kendi taraftarı olarak belki de samimiyetten bir serzenişte bulundu. Ama e, tekrar söylüyorum, ben sokakta bir insanım. Mesela anket sonuçları çıkacak pazar günü. Evet, doğru. Biz bunları açıklayacağız ama ben bu anket sonuçlarıyla sokağın ne kadar örtüşüp örtüşmediğini de görebilecek bir insanım. Yani onu da takip edebilecek bir insanım. O yüzden e, dediğim gibi E, Hamit Nişancı siyasete tekrar geri döndü. Bakalım göreceğiz. Çalışmalarını başlasınlar. Vatandaş nasıl tepki verecek? on beş Mart'a kadar bir anket daha var, yapılacak bir anket var. Son beş güne kadar yapılacak bir anket daha var. Artık bilimsel veriler. Aslında sosyal medyada görünmüyordu. Bugün itibariyle döndü. Bu on günlük süreçte ben hiçbir adayın boş durduğunu görmüyorum.
Evet.
Zannetmiyorum. Bugün Cuma günü Ahmet Aydın'ın, biraz sonra Ahmet Aydın'ın lansmanı var. İsmail Yetişkin günlerdir sokaklarda, diğer partilerin adayları sokaklarda. Yani bir herhalde bir yedi sekiz gün sonra, on gün sonra daha da bir hareketlenir meydanlar. Biz de o zaman daha net bir şekilde görürüz.
Bakalım.
Bir de zaten şey yapacağız biliyorsun, canlı yayınlara alacağız adayları.
Evet, evet.
Ee, Aybüke Göcekli ile beraber, sevgili partnerimle beraber, öbür partnerimle beraber <laughs> alacağız yayınlara.
<laughs>
E daha net de zaten bu karmaşaları, bu şeyleri, projelerini soracağız.
Evet, güzel geçeceğini düşünüyorum canlı yayınların.
Ben de, ben de.
Kesilmediği için biz...
Evet, orada Caner Bey'e çok iş düşecek, sevgili yönetmenimize.
<laughs>
Çünkü şey oluyordu geçen seçimlerde, Caner hatırlar. İnternet kaynaklı bir üç dakika yayın gidiyordu mesela. Birinde de gitmiyordu onun şansına. İşte bilinçli kestiniz.
Evet, siyasi olunca programlar.
Evet, bilinçli kestiniz. Tam önemli bir şey söylüyordu falan. Yani bu sene ama Caner'cim yayınlarda herhangi bir kesintimiz olmayacak. Bütün hazırlıklarımız tamam değil mi?
Geçen yayınımız müthişti açıkçası.
Evet, çok iyiydi. Çok iyiydi.
Neyse, kendimizi övmeyelim de.
Yo, niye övelim ya?
<laughs>
Gayet güzeldi. Yani.
Yani emeğimizin karşılığını aldık bu yayında.
Aynen.
Hani biz kendimiz olarak. Ben buradan Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir karışıklık var mı? Ben öyle <clears throat> bir hava seziyorum açıkçası.
Duyum mu aldın?
<laughs> Seziyorum diyelim.
Seziyorum. Ha.
Benim hislerim kuvvetli.
Ser veririm, sır vermem diyorsun Mürüvvet. Ya şöyle söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nde evet bir karışıklık var. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Büyükşehir ve Seferihisar Belediyesi'nin arasındaki bir şu an netleşmemiş bir ortam var. Onu da şöyle anlatayım. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın İzmir'e götürdüğü veya işte burada Çocuk Belediyesi'nde çalıştığı işçilerle Seferihisar Belediyesi'nin işçileri arasında daha yukarıda olan bir şeyin e, iyi geçinememenin etkileri var. Ve bu yüzden bir belirsizlik var ama Cumhuriyet Halk Partisi e, sonuçta finalde e, bir araya gelir. Ya ben hani kişiliği böyle partinin, yani bu benim fikrim değil. Bugüne kadar yaşanmış olan bu. Yani kızarlar, bağırırlar, çağırırlar, sesler fazlaca çıkar falan ama büyük bir kesimi diyeyim. Büyük bir kesimi son aşamada ya yine de bizim partimiz deyip gidip oyunu atarlar. Diyeceksin ki diğer partilerle ilgili niye böyle söylemiyorsun da Cumhuriyet Halk Partisi özelinde bunu söylüyorsun. Yani ailesi, sülalesi Cumhuriyet Halk Partili olan bir insanım yani, beni gayet iyi bilir herkes.
Ee, ki herhalde ailemin ve sülalemin içinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne neredeyse çok az oy oy atmış kişiyimdir ben. Daha sağ partileri tercih etmişimdir açıkçası seçimlerde. Onu da gizli kapaklı yapmadığım için buradan da rahat rahat söylüyorum yani. Herkes bilir benim nereye verdiğimi. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin şeyini bilirim. Yani iç dinamizmini ailemden dolayı bilirim. Çünkü benim ailemde bak, Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olduğu dönemde bakanlık yapmış, milletvekili yapmış, belediye başkanı yapmış çok insan var ve o yüzden iyi biliyorum. Bağırırlar, çağırırlar ama finalde bir şekilde bir araya gelirler. Bu net Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili bunu söyleyebilirim ama hissiyatım <laughs> doğru. Ee, şu an için bir karışıklık var. Ee, yavaş yavaş da tahmin ediyorum işte bugün mesela İsmail Yetişkin'in yaptığı bir toplantı gördüm sosyal medyada. Yavaş yavaş da yine bir araya gelmeye başlamışlar açıkçası. Gördüğüm o.
Peki.
İşte AK Parti'de, M H P'de böyle bir şey olmaz. Yani öyle, öyle bir öyle bir küslük olmaz.
Sen?
Onlar e, kızılcık şerbeti içtik derler, giderler mesela oy verirler. Daha biat kültürü vardır orada.
E, evet, onu söyleyecektim.
Lidere itiraz etmemek vardır.
Aynen.
Lider bir şey söylüyorsa peşinden gideriz mantığı vardır. O yüzden e, hani her partinin bir iç dinamiği var. Cumhuriyet Halk Partisi'ninki de bu.
Bir diğer soruma geçiyorum. Erdal Beşikçioğlu. <laughs>
Evet.
Ama böyle gülersen sorumu devam edeceğim.
Ama Behzat Ç.
Evet, Behzat Ç'yi çok seviyorsun, biliyorum.
yani Erdal Beşikçioğlu'na hayranlığımı bilmeyen yok benim.
Adaylığı hakkında ne düşünüyorsun?
Aday olmasını hiç istemiyordum. Hele bir açıklaması var. Ee, belediye başkanlığım döneminde sahnelerden uzak kalacağım diye. Bu da demek ki Behzat Ç'nin yeni sezonu gelmeyecek. Yani neredeyse Etimesgutlara şey diyeceğim yani. Behzat Ç'ye oy vermeyin. Lütfen sezon çekilsin diye.
Yeni sezon.
Ama o kadar çok seviyorum ki onu diyemiyorum. Ee, belediye başkanlığını da gayet güzel yapacağını, kazanırsa gayet güzel yapacağını düşünüyorum. Ama e, Behzat Ç. Erdal Beşikçioğlu'ndan tek bir dileğim var. Tek bir isteğim var. Belki birisi izletir yayınımızı. Ee, belediye başkanı iken de insanlar mesleklerine devam ediyorlar sonuçta. Ticaret yapıyorlar. Onun da mesleği sanatçılık. O yüzden Behzat Ç'nin yeni sezonunu çeksin.
Buradan duyurulur.
<laughs> Evet. Lütfen birileri izletsin kendisini.
İsmail Yetişkin'in pankartları kaldırıldı. Biz bunun haberini de yaptık.
Hı hı.
Batarya Deresi'ne e, bırakıldı mı denilir, çalındı mı denilir? Buna tam atıldı diyelim yani.
Atıldı diyelim. Hı hı. Hı hı.
Bu etik bir şey mi?
Şimdi şöyle, sosyal medyadan birkaç adaydan daha duydum işte bizimkilerin üstü boyanmış, atılmış falan diye. Yani hiçbir zaman bu tartışmalar bitmez bu tarz konularda. Ee, daha çok gençlere verilir bu işler. Partilerin gençlik kollarına verilir. Onlar da e, sanki rakibinin bir tane panosunu alıp bir yere atınca, kendisininkini atınca zafer kazanmış zanneder kendini. Ama böyle değil bu işin doğrusu tabii. Bir emek harcanıyor, bir para harcanıyor ve bir şeyler duyurmaya çalışıyor. Adaylar da kendini göstermeye çalışıyor.
E, zaten belediyenin kaymakamlık emriyle toplattıklarını garajdan tekrar adaylara geri teslim edilmiş. Yani bir Mart'ı bekleyin, seçim e, yasaklarının kalkmasını bekleyin denmiş.
Evet. Evet.
Orada bir sıkıntı yok. Diğerleri İsmail Yetişkin'in pankartlarını Batarya Deresi'ne atmışlar. Ee, yani bu kaldırıp bir yere koymak değil. Yani yok etmeye çalışmışlar.
Yok, hayır.
İşte e, hani hep diyoruz ya, ya siyaseten çıkın, projelerinizi anlatın, kendinizi anlatın. Bu tarz şeylere gerek yok diye. Orada e, İsmail Yetişkin tabii ki mağdur edilmiş oluyor bu şekilde. E, başka bir partide diyor ki işte bizimkiler de kaldırıldı, kırıldı, boyandı falan diye. Ama biz sonuçta fotoğraf olarak, video olarak önümüze gelen şeye inanmak durumundayız. Yani gerek yok böyle şeylere, yapmasınlar. İsmail Yetişkin'in orada pankartları kaldırıldı diye iki tane oy alacak hali yok ama İsmail Yetişkin'in uğradığı haksızlıktan dolayı ya bak bu adama karşı bunu yapıyorlar diyerek İsmail Yetişkin'in yanında olabilecek insanlar var. Aslında o e, pankartları kaldıranlar, İsmail Yetişkin'i mağdur, mağdur edenler bir taraftan e, kendi aslında partilerine de yanlış yapıyorlar. E, Yani gerek yok böyle şeylere. Bunlar ufak tefek şeyler ama yarın bir gün gerginlik çıkartır. Sonra e, insanlar meydanlara indiğinde araçlarıyla kendileri meydanlarında sıkıntı olur. Hep inatla söylüyorum farkındaysan.
Evet. Evet.
Lütfen sağduyulu olun. Lütfen düzgün bir seçim ortamı geçirin. Herkesin bir oyu var. Bak ben de bir seçmenim. Benim de bir oyum var. Bir şekilde burada yorum yapıyoruz. Kimileri kızıyor işte sokakta akıl vermeye çalışıyor çevirip. Kimileri başka bir şey yapmaya çalışıyor. Yani benim çok şükür hani kendi aklım ve beynim kime oy verebileceğimi, kimi destekleyeceğimi zaten bana söylüyor. Ben de bir seçmenim, sen de bir seçmensin, Caner de bir seçmen. Bizim ekibimizdeki insanlar birer, hepimizin birer tane oyu var. Gideceğiz, kullanacağız. Ama mesela ben böyle şeylere kızıyorum açıkçası. Yani niye adamın pankartlarını alıp bir yere atıyorsunuz ki? Veya kendi pankartı. Kim yaptıysa tabii ki. Yani şu an tertemiz giden bir seçim zamanı var. Adaylar birbirleriyle ilgili arkadaşımız, dostumuz, kardeşimiz diye konuşuyorken ortamı germenin kimseye bir faydası yok.
Kesinlikle öyle.
Ee, olumsuz çok an, yani garip yerlere gider sonuçları. Kötü sonuçlar doğurur. Yani bu sefer o ufak beyniyle bunu yapan anlamaz bile kendisinin sebebiyet verdiğini.
Evet.
Yani o kötü. Onun dışında bu başka bir adaya da yapılırsa kötü bir şey. Ve hani bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Hani buradaki şu an partilere bakarsan en organize ekip Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Çünkü hem üye sayısı anlamında, genç kolları anlamında, belediye çalışanları anlamında, büyükşehir çalışanları anlamında. Yani hani iş buna dönerse onlar hep da yapabilirler bunu işte. Ama mesela yapmamaları iyi bir şey.
Tabii bunun suçunu başka bir partiye atamıyoruz. Bir görüntü falan olmadığı için ama dediğim gibi sağduyuyu kaybetmemek lazım Mürüvvet. Çok önemli seçimlerde. E, gerginleşiyor insanlar, iş beklentisi olan insanlar oluyor. Belediyeyi biz alalım, şunu yapalım diye böyle çok fazla hırslanıyorlar insanlar. Ya muhtarlık seçimlerinde bile deli dehşet bir hırs var yani. Şaka gibi.
<laughs> Bu ara artış var. Bu, pardon, bu dönem muhtarlık adaylarında müthiş bir artış var.
Yani. Abi. Şimdi şeyi bitirdik. Meclis üyeleri listelerini bitirdik. Netleşti. Muhtarlar çıktı meydana.
Evet.
Yani üç taneyken aday on taneye çıktı, yirmi taneye çıktı. Hala da çıkıyor. Hala da çıkıyor.
Artarak, artarak.
Yani çok çok enteresan bir biçimde şeyimiz artıyor.
Evet.
O yüzden dediğim gibi yani yarın bir gün insanlar sokağa inecekler. Çoluk çocuk genç. Yani çünkü anneleriyle babalarıyla meydanlara inen insanlar da olacak. O yüzden sağduyuya ihtiyacımız var. Eninde sonunda otuz bir Mart günü hepimiz gideceğiz. Birisine oy vereceğiz. Ve o kişi, kazanan kişi de gelecek belediye başkanı olacak. O saatten sonra belediye başkanlarının bir sözü vardır. Kazandığı akşam söylerler bunu. Ben parti rozetimi çıkartıyorum. Artık bütün Seferihisar'ın belediye başkanıyım. Bütün ilçenin belediye başkanıyım. Biz de öyle olacağız. Yani oy verdiğimiz aday kazanacak, sevineceğiz de kaç gün sürecek? İki gün sürecek. Veya oy verdiğin aday kaybedecek, iki gün üzüleceksin yani. Sonra normal hayatına geri döneceksin.
Kesinlikle öyle.
İşte bunu unutmamaları lazım ve ya aynı partinin içinde başka adayları, aynı ailenin içinde başka adayları destekleyen insanlar var, akrabalar var. Yani üç beş tane kendini bilmezin yaptığı ortamı germesin. Sağduyulu bir şekilde yerine konur onlar, sıkıntı olmaz. Ama bundan sonra bu tarz şeyler yaşanmaz umarım.
Çok teşekkür ederim cevapların için.
Ben teşekkür ederim.
Benim sorularım bu kadardı. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Caner Güney'e teşekkür ederim. Ee, yorgunluktan ölüyor şu an, ben görüyorum ama siz göremiyorsunuz. Ee, Mürüvvet Hanım'la ben de aslında çok yorgunuz ama yine de bu programı çekerken böyle enerjimizi e, yerine koyduk. Yoğun günler bizi bekliyor. Mitingleri çekeceğiz. Canlı yayınlarımız olacak. onuncu Köy devam edecek. Teşekkür ederim ikinize de.
Biz teşekkür ederiz.
Soruların için sana. Teknik ekipten şu an sadece Caner Güney var. O yüzden hem yönetmen hem her şey, ona ayrıca teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.